Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımızın bize attığı yorumla beraber Cevahir AVM av yapacağız. AVM avı yapacağız işte. Hot Wheels falan avlayacağız. Bakacağız neler bulacağız. Yanımda arkadaşım Efe var. Tabii o konuşmayacak çünkü sağır. Neyse biz hemen avımıza geçelim. <laughs> Destek olursanız çok sevinirim. Bir önceki videoya çok güzel destek gelmiş. Hepinize teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İlk durağımız LCY2 olacak. LCY2'ye geçip hemen videoyu başlatayım ben. İlk durağımız LCY2. LCY2 kimdi lan buranın? Evet, LCY2 Kids. Girelim bakalım neler bulacağız. Bugün günlerden neydi lan bugün günlerden?
Cuma.
Ha, Cuma. Cuma günü bakalım neler bulabileceğiz. İnşallah sevkiyata denk geliriz. Güzel bir modeller çıkar. Yani güzel bir ama hunt geçsin. İleride böyle videolar sık sık gelecek. Yani istemişsiniz tabii. Olur böyle. Yani istediğiniz başka tür içerikler varsa yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Videoya geçtik zaten. Onu söylememe gerek yok. Anlamışsınızdır. Buradaki LCY eskiden çok büyük reyonu vardı. Artık çok küçülttü yani. Olmadı. Bakalım. Saat kaç? 12 gibi civarı bir şeyler, evet. 12 civarı bir şeyler. 12. Evet, 12. Bakalım 12 sabah saatlerinde burada neler bulabileceğiz. Hemen reyona doğru yürüyoruz bakalım. Reyona geldik. Dolu. Güzel. Güzel modeller gözüküyor. Bakalım neler bulabileceğiz. Şöyle bakalım. Mitsubishi var bir tane. Sonra böyle anahtarlık modelleri var. Batmobile falan var. Böyle biraz hırpalanmışlar. Motosiklet var. Motobisiklet diyorum ya. Sonra böyle fantastik modeller var. Hemen kablo takılı. Sonra aşağıda o premiumlar var. Güzel.
Yeni.
Yeni gelmiş bu. Bu güzelmiş bak.
Oho, çok güzel.
<laughs> Evet, bu çok güzelmiş. Sonra bu şey var. Mandalorian var. Sonra lan Jurassic Park falan var tabi. Bunlar pek hoşuma gitmeyen modeller. Ve bunlar var. İşte fantastik regularlar var. Şurada Glory Chaser var. Seride bunlardan o şu Custom Ford Connect'i bulsaydım alırdım. Sonra bakalım burada Cool Kombi var. Sonra neler var neler var. Yine burada Glory Chaser var. Yani fantastik var. Pek bir şey yok. Aşağıda bakalım setlere. Setlerde bakalım ne var. Bu neymiş? FF seti hala bulamadım. Nissan seti buldum ama almadım. Yani hoşuma gitmeyen bir set. Zaten bir sürü GTR'ım var. Gerek duymadım. Batmobile var. Buradan da güzel şeyler çıkıyor. Burayı biz ayıklıyoruz, bakıyoruz arada bir böyle.
Sonra Morris Mini var. İşte Batmobile, GMC panel var. Böyle sonra bakalım. Bunlardan var. Pek de bir şey yokmuş bu sefer. Şurada böyle şunları kaldıralım, şuraya koyalım. Yani en azından sakin vakitlerde. Üçlü setlerde bakalım. Bir de üçlü setlerde ne var? Üçlü setlerde bakalım, böyle bir şeyler var. Sonra o ters dönmüş. Çalmayın abi ya. Yazık günah, çalmayın. Yani ne bileyim, arıyorlar yani. Hem iyi bir şey değil abi, çalmayın. Aa, 2024'ün mü lan bu? Ay 23'ün mü? Nissan Z Proto var çünkü. Sonra Nissan Leaf Nismo var. Yani Cevahir AVM'nin LC Waikiki'sinde pek bir şey bulamadım ben.
Zam gelmiş.
Zam mı gelmiş?
70 lira.
Aa arkadaşlar, üzücü haberi vereyim. 69 lira.
Premiumlar ne kadar?
Geçmiş olsun.
180.
Premiumlar hala 180, şöyle göstereyim. Evet lan bunun fiyatı. Ha. Bence
Uzun kartlar da 100 lira.
uzun kartlar hala 100 lira.
İndirim.
Şurada bir şey yok gibi. Burada pek bir şey yok gibi. Şurada bakalım. Şu var bir tek güzel alınabilecek.
Matchbox'lar 40 lira.
Matchbox'lar 40 lira mı?
Evet.
Vay. <laughs> Şurada çalınmış bir araba var. Ama bırakmışlar, çalmamışlar. Kablo takıldı yine. Matchbox falan var işte burada. O zaman burada pek bir şey yok alabileceğimiz. O zaman buradan çıkalım. Sıradaki durağımız Armağan. Armağan'a gidelim. Armağan'a gidince ben videoyu başlatırım. Çünkü uzun biraz mesafe. Evet arkadaşlar, Armağan'a geldik. Burada Armağan, bakalım neler çıkacak. Ben biraz ümitliyim çünkü bir aralar çok kötüydü bu Armağan. Sonradan biraz kendini toparladı. İçerisinde kocaman bir reyon var zaten, bilen bilir. Oraya bir bakalım. Majoretler falan da var. Tabii şey zam gelmesi beni üzdü, LCY2. Orada reyon. Oraya gidip bakalım. Beşli setler falan var. Bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Çünkü çıkmıyor zaten. Oo. Güzel. Oo, bu ne lan? Bu hangi case'in kanka? Ben ilk defa görüyorum bunu.
Bir kere görmüştüm.
Aa bak, ben bunları falan ilk defa görüyorum ha. Bak bu da var.
Aa bu 2024 değil mi?
Ne 2024'ü?
O 23'müş lan.
Bende bu vardı, parçalandı. Aa bak bu da var.
Kanka gelmiş bu arada benim.
Aa ben bunda ilk... Aa Hummer var lan. Oğlum ben bu yeni case'i ilk defa görüyorum.
O yeni kestek işte.
Aa bak. Aa Mitsubishi Pajero var beyaz. Şşt. Tamam tamam.
Kanka böyle bir case mi var?
Evet. Kanka şş.
He.
Baksana.
Bak.
Şş, evet evet bak bak. Şş.
Buradan kesin bir şey çıkar gibi geliyor.
Tamam, buradan bir şey alıyoruz abi.
Buradan bir şey çıkacak gibi.
Caleron GT var.
Her arabanın çok değişik renkleri var.
Aha, Alfa Romeo. Benimsin.
O ne? Beyaz. Ha.
Benimsin. Tamam, seni arıyordum. Onu böyle alalım. Altta ne var? Cadillac var kanka istiyorsan.
Yok ya, onu beğenmedim.
Bu Cadillac beğenmiyor musun? Allah. Yandık.
<laughs>
Oo kanka zencilerin arası. <laughs> Dur dur dur. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> O manada söylemek istemedim yani.
Beyaz Pajero.
Bak şu var. Biliyorum biliyorum. Onu sevmiyorum ben. Pajero'yu sevmiyorum nedense.
Kırmızısı daha güzel ama.
Sonra böyle bakalım neler var arkalarda. Kırdın.
Bir şey yok.
Kanka ben bunu ilk defa görüyorum.
Helikopter var.
Ben bunu ilk defa görüyorum. <laughs> Q case mi la bu?
Vay.
Büyük ihtimal Q'dan bir önceki case.
Bak. Üsttekiler.
Ha, bunu biliyorum. Bu hangi marka lan?
Fantastik araba.
Ama güzel araba ha. Kırmızı Coleran GT var. Neyse ben şuraya bakayım. Oğlum. Altlarda bir şey yok ya. Şöyle pek de gösteremiyorum, düşüyor. Bak Toyota Van seviyorsun sen. Al şunu da.
Kırmızı Toyota.
Şöyle bakıyorum ama pek de bir şey yok gibi daha. Nissan, beyaz Nissan var.
Alfa Romeo şöyle.
Alfa Romeo başka yok herhalde. Oo bak şu Jeep var. İnşallah düşmezsin sen. Bak bu Jeep var. Nereye bakıyorduk la biz az önce? Heh. Bak bu da var. Tut şunu da.
Ses de çok güzel araba.
Aha, bu case'i ilk defa görüyorum ben. Burada bir tane Majorette var. Toyota Van var. Ben bu case'i ilk defa görüyorum bu arada arkadaşlar. İşte şunlar var. Başka da bir şey yok gibi. Biz bir dikkatlice daha bakalım. Başlatalım videoyu birazdan. Evet arkadaşlar, kötü bir olayla geri çıkıyoruz Armağan'dan. Ya arabalar yani Q case'li sanırım, anlamadım pek, ya da Q'dan önceki hangi case lan?
Gel gel kesin.
Ya da boş verin işte.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Anladınız siz. Ya bulduk ama yani Alfa Romeo'yu da istiyordum ama 80 lira biraz gereksiz pahalı geliyor ya. Yani hem Mini GT alacağım bu sıralar, ona para biriktiriyorum. O yüzden biraz almadım. Yani premium alıyorum daha çok, regular'a ben ağırlık vermediğim için. Ama yoksa Alfa Romeo güzel yani, alınabilecek bir model. Şimdi Roseman'a gidiyoruz bakalım. Roseman şurada.
Datsun vagonlu case'i buldum.
Ay elim geldi lan. Datsun vagonu bulsaydım bu arada hatalı matalı dinlemezdim.
Her
Direkt basardım. İsterse araba tekerleri olmasın. <laughs>
güzel yapar tekerleri ama.
Değil mi? Hayır He, olsun yine alırım kanka.
STH ama tekeri yok.
Şimdi Roseman'a şöyle geldik bakalım. Geçenlerde ben burada koli açtım bakalım. Yine koli açabilir miyiz?
İnşallah.
Type R almıştım. Girdik. Zaten son bir Toy Shop kaldı herhalde. Başka da bir yer kalmadı. Şöyle bir... Sanırım koli var. Vardır inşallah. Oo. Zaten case dolu. Efe case dolu zaten.
Evet. İnşallah şey var mı?
Güzel bir şeyler. Porsche istiyorum ben ya. <laughs> İkinci Porsche'mi istiyorum.
Hiçbir yerde ben bunu bir kere kırmızı etiket görmedim. 300'e düştü yine.
Bu benim açtığım koli olamaz.
Case mi
Ama ürünün gerçekten
Eski case mi?
Şöyle bakıyoruz ama fiyat 500. 95 lira bir de burada. Volvo var.
kötü bir tane kötü yorum görmedim.
Şu Mighty
Öyle söyleyeyim.
Fantastik falan.
<laughs> Umarım o zaman vazgeç. O yorumu alırsam vazgeçeceğim. İyi günler.
Bir şey yok ya.
Mighty falan var ama.
Abi moralim bozuldu ya. Kablonun kulaklığı abi. Bir şey yok gibi. Bir şey yok gibi içeride de. İçeride bir şey var mı? Anlayamadım ki.
Üstten nereye göz?
Abla yeni gelen Hot Wheels var mı? Sağ ol abla. Şöyle. Bakalım ama bir şey yok gibi ya. Var mı oğlum, ben mi göremiyorum ya da?
Yok ya. Bitmiş hepsi.
Şöyle içeriden bakalım da içeride de bir şey yok ki. Takama var. Fiyat 500 falan var işte yine. O neymiş? Yok ya, bir şey yok aynen. O zaman Toy Shop'a gidelim.
Evet.
Vallahi deniyor ya, kameram gözüküyor mu be?
Bilmiyorum ki. Gözüküyor sana bir şey olmaz. Ya şimdi Toy Shop en üst katta, oraya çıkacağız. Şimdi oraya çıkması var. Buradaki ebebekle araba olmuyor genelde, yani girmiyorum. Çünkü hiç olmuyor. Aa, Migros'ta var. Tamam, Migros'a gidelim bak, doğru. Şimdi Migros'a kadar inşallah burada vardır yani. Bize gelirken Migros'tan şey bulduk. Yani koli, moving parts. Hiçbir şey yoktu. Onun videosunu sona koyarım.
Yok ya.
Yani buraya gelelim. Siz de bu sırada abone olup like atarsanız, bir de bildirimleri açarsanız sevinirim. Sabahın köründe kalktım geldim, burada video çekiyorum. Yani canım çıktı. <laughs> Yok, o kadar da uzak değil aslında. Ama yakın da değil yani. Yani böyle çeşitli hunt videoları atacağım daha ileride. Atmayı düşünüyorum yani. Atacağım zaten de. Araba alırsak video sonunu incelemesini koyarım. Biraz uzun bir video oldu. 13 dakika oldu bile şimdiden. Telefon kamerası biraz fazla sallanıyor. Telefonla çektiğim için. Bir de kulaklıklayım, insanlar tip tip bana bakıyor. Biraz moralim de sıkıntı yok. Moralim bozuldu hem. Yani biraz şey oluyor, böyle garip oluyor. Bakalım burada ne var? Matchbox var. Matchbox, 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 Matchbox. Hot Matchbox gelmiş gibi aynen.
Gelmiş sanki.
Aa,
3000 GT var.
3000 GTI ne yapalım oğlum, bende var. Opel var. 2024 case daha güzel ya. Merakla bekliyorum. Onun dışında <laughs> yine oğlum.
Onu açmaya değmez.
Açmayı denemişler mi? Oğlum açmışlar.
İşte hayır, açmaya değmez diyor.
Yani.
O ne bile.
Başka bir şey yok gibi bakıyoruz ama. Buralarda bir şey var mı? Setler var. 350 lira lan burada hala.
Arkası boş.
Kısı bomboş hem de.
Geçmek zorunda.
Matchbox mı var? Oo, tam saklanacak model aga. Neyse koyalım da alacak kişi alsın bari. Biraz fırlattık ama. Olsun. Bazen buralara da koyuyorlar ama bir şey yok. Tamam, o zaman sıradaki durak Toy Shop. Değil mi Toy Shop? Aynen Toy Shop. Yani pek bir şey yok. Toy Shop'a çıkalım. Ben videoyu orada başlatırım. Çünkü oraya çıkana kadar bir 10 dakika 15 dakika <laughs> geçebilir valla.
Çok uzak.
İnşallah orada bir tane koli patlatırız. Güzel olur. Ya tek istediğim güzel bir şey araba, istediğim bir araba modelini bulmak. Yani başka bir şey istemiyorum yani. Premium olur, normal olur, regular olur, Matchbox olur. Oğlum dolaptan geliyormuş lan. O zaman oraya çıkalım ben. Videoyu başlatayım orada.
Evet arkadaşlar geldik. Ve Toy Shop. Ben Porsche'mi buradan bulmuştum. 935. Girelim bakalım. Sevkiyat yok. Sevkiyat olunca hep şurada koli moli oluyor. Ben de bunun şeyi vardı. Eskiden Hot Wheels modeli vardı. <laughs> Elimi ısırdı. Reyon şu tarafta. Şunu hep Hot Wheels şeyi zannediyorum ya. Hot Wheels. Moving Parts var lan. Ha işte biz bunun kolisini açtık.
Evet, birebir aynı.
Hiçbir şey yokmuş arkadaşlar kolide. Might Key var. Abo.
Rafı iyice bozmuşlar.
Premiumlara bak. Oğlum böyle bir otobüs mü varmış lan?
Oo.
Sevkiyat var mı? Yok. Ya bak şimdi yine moralim bozuldu benim. Allah'ım yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Might hala bitmemiş şurada ya.
Might Key artık bitmiyor ya.
Eskiden güzeldi de şeyin çıktı.
Bir şey yok artık. Yani. Pembesi hala daha güzel.
Ben buraya bir tane savanna koymuşum.
<laughs> Al bakayım duruyor mu?
Yok. Raf değişmiş yok.
Hiç kimse bulamaz demiştim. Niye koymuştun ki oraya? Bir şey yok gibi ya.
Ne bileyim, ben alamıyorsam kimse alır. <laughs>
<laughs> Ya yürü git ya. Parası olan alır kardeşim.
Yok la, öyle koydum yani.
Parası olan.
Üşendim rafa koydum.
Şuraya bakalım bir kolimoli var mı? Kolimoli yok. O zaman setlere bakalım aynen.
Setlere bakalım.
Ben Race Day Porsche istiyorum. Set de yok ki. <laughs> Setler buradaydı. Değişmiş mi lan? Burada olması gerekmiyor mu?
Şurada mıydı? Burada kumandalılar
Yok, kaybolmuş. Neyse çıkalım. Video kapanışını da mutsuz bir şekilde yapalım. Oha lan ne güzelmiş.
900 lira.
Ya çok ucuz.
Alınır alınır.
Ya ucuz ucuz alın. Bizler için koymuyorlar tabii ki onu da oğlum. Biz alalım diye değil oğlum, onlar Araplar alsın diye. Neyse arkadaşlar ben videoyu burada kapatayım. Elim boş bir şekilde eve dönüyorum. Bu sağır Efe'de işaretli...
İyi. Lan sağ. <laughs>
<laughs> Yani bir şey yok arkadaşlar. Boş bir şekilde elimiz eve döneceğiz.
Bir önceki destek için teşekkürler videoma gelen. Bu videoya da o kadar destek gelirse çok sevinirim. Aşağıdan abone olup like atıp beğenirseniz, bildirimleri de açarsanız videolardan haberdar olursunuz. Hem beni de mutlu etmiş olursunuz. 100 abonede çok güzel bir premium çekilişi yapacağım. O yüzden 100 aboneye hemen girer girmez çekilişin videosunu çekeceğim zaten. Yani o zaman da yani bir tane premium, bir tane regular çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ya da 2-3 tane regular, bilmiyorum. Tam belli değil ama bir tane premium kesin vereceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu videodan benden bu kadardı. Abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Süper Chase çıkması yok mu?
İnşallah. Moving varmış lan.
Ha. Fiat 500 falan filan. Land Rover. Fiat 500. Hiç beklemiyordum. Buymuş şansımıza. Kapat.